Bize yaşınızı söyler misiniz?
bin üç yüz beş.
Yani kaç yaşında oluyorsunuz bu duruma göre?
Şöyle böyle yetmiş dokuz yaşında.
Musikiye nasıl başladığınızı e, anlatır mısınız?
Turgutlu'da Hafız Nuri Efendi isminde birisi vardı. İki gözleri ama. Bu adam Hafız-ı Kelam da aynı zamanda. Keman çalardı, ut çalardı ve camilerde mukabele okurdu.
Siz o zamanlar kaç yaşındaydınız?
Ben o zamanlar on beş on altı yaşındaydım.
Evet.
Sonra merak ettim, beni teşvik etti. Gel mandalin öğreteyim sana dedi. Bir müddet ondan mandalin dersi aldım. Ondan sonra bu bir kayboldu, kasabadan gitti. Epeyce bir kasabada, kasabaya gelmedi. Asım Bey var, Neyzen, Girizzen Asım Bey. Onu bulmuş Amasya'da. Ondan ut dersi almış ve makamları ve usulü oradan öğrenmiş. Bir müddet sonra geldi kasabaya. Geldi dedi, Mehmet dedi, sana dedi ut öğreteceğim dedi. Peki hocam dedim ve bana bir ut bulduk. Başladı bana ut dersi verme. Ben de çok meraklıydım o vakit musikiye. Çabuk utu elde ettim yani. Epeyce çalmaya başladım. Ondan sonra talebeler peyda ettim kasabada. yirmi yirmi beş tane talebem vardı orada. Hususi evlere gidiyordum. Bu meyanda ders vere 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 ilerlettim orada udu. Fakat pratik, nota, nota bilmiyorduk. Çünkü amaydı benim ustam. Nota bilmediği için pratik öğrendim. Ondan sonra kasabaya bir kemancıyla bir kanuncu geldi. Meşhur bir çalgıcıymış bunlar. Geldiler orada kasabada kıraathane var. Orada başladılar çalma. Baktım notayla çalıyorlar. Bunları ben rica ettim ve iki sarı lira verdim onlara o vakit. Bana notayı biraz gösterdiler on beş gün zarfında. beş on ders verdiler bana. Bıraktılar gittiler. Ben ondan sonra kendim çok meraklı olduğum için gece uykularıma giriyordu bu nota. Öğrendim notayı kendi kendime. Ders, derslere de başladım notayla verme. Bunun için kendi kendime ilerlettim notayı. Bir müddet sonra biz geldik İzmir'e. İzmir'de ilk Kanuni Fethi Bey'le tanıştık. Ondan çalıştım bir müddet. Ondan sonra Selanikli Udi Ahmet Efendi geldi. Bestekar. Ondan çalıştık. Kanuni Fethi ile Meseret Oteli'nde çalıştık. üç dört sene. Ondan sonra Udi Ahmet Efendi ile Bolivar oldu şimdi orası. Kışta eski Kırışan yanı başında Bahriye'nin kıraathanesi vardı. Giritli Bahriye'nin kıraathanesi, onun kıraathanesinde çalıştık. Üç sene, dört sene çalıştık. Ondan sonra Bülbül Salih geldi. Meşhur kemane Bülbül Salih.
Ondan da üç sene hiç ayrılmadan çalıştık. Şey, Mahfel Askeri'de. Yaz kış, yazlık yeri vardı, kışlık yeri vardı. Beraber çalıştık. Sarfere Sarım'la beraber çalıştık. Ondan sonra çok sazlar geldi. O Karakaş geldi. Hanende Karakaş, Karataş'ta o Labri Kahvesi'nde çalıştık. Bülbül Salih'le işte şeyde çalıştık, Mahfel Askeri'de. Kemane İhsan geldi filan geldi. Ee, Şeref, Klarnet Şeref, Kanuni Yatman. Bunlarla hani en iyi sazlarla çalıştım. Senelerce. Ondan sonra fasılları da Udi Ahmet Efendi'den ilerlettim. Selanikli.
E, Selanikli Udi Ahmet Efendi'nin sesi güzel miydi?
Çok güzeldi. Bir hanende gibi okurdu. Ve çok dik sesi vardı.
Evet.
Ondan sonra Rakım Hoca'yı tavsiye ettiler bana. Ondan görüş, onun şarkıları var, notaya alınacak falan dediler bana. Armutlu Hafız vardı. Öldü şimdi, Allah rahmet eylesin. Eskicinin Hafız derlerdi buna. O tanıştırdı beni Rakım Hoca'yla. Rakım Hoca'nın birçok şarkılarını notaya aldım. Kanuni Fethi de alırdı, ben de alırdım. Daha birkaç kişiler alırdı. Fakat en son yine bana gelirdi. Bak bakalım derdi. Bunları ben beğenmedim, bir daha alalım dedi. Bana bir daha notaya aldırırdı. Yani yüzde seksenini notası, notaya ben aldım. İlk burada ben başladım radyoda.
İzmir Radyosu'nda fasıl olarak,
İzmir Radyosu'nda. Fasıl olarak biz başladık burada.
evet, e, o tarih hatırınızda mı?
Vallahi işte açıldığı ne var, yirmi sene mi oldu, ne o kadar bir şey oldu.
Evet.
on sekiz yirmi sene.
E, acaba İzmir Radyosu'nda ilk icra ettiğiniz fasıl neydi? Hani hangi makamda eserler e, çalmıştınız, söylemiştiniz?
Vallahi yirmi sene evvel şey oldu. Sorulacağını bileydim, yazardım bir hatıra defterime ama hatırlamıyorum. Ben şimdi otuz iki fasıl yapıyorum burada. otuz üç fasıl yapıyorum. Sırasından böyle.
Evet. E, Sayın Mehmet Kasabalı, e, acaba beste çalışmalarınız oldu mu? Yani şarkı bestelediniz mi? Böyle çalışmalar yaptınız mı?
Var on beş yirmi tane şarkım var, besteledim.
İlk şarkınız hangisi?
İlk şarkım Bülbül Salim'in üzerine yaptıydım. Fakat bu ezberimde yok. Notası var evde ama ezberimde yok.
Evet.
Fakat ezberimde olan kendi şarkılarımdan bir tanesini okuyayım size.
O Bülbülü Salih üzerine yaptığınız şarkı hatırınızda değil.
Evet.
Şu anda hatırınızda değil.
Evet.
Acaba şiiri hatırınızda mı? Güftesi hatırınızda mı?
İki mısrası aklımda.
E, onu e, söyler misiniz?
Esiyor bak ne güzel vadi sabahı Çamlıca'da. Veriyor neşe safa Bülbülü Salih buralarda.
Bülbülü Salih Efendi'ye acaba niçin bu isim verilmiştir hocam?
Bu efendim meşhur bir kemani bu. Saraylarda falan çok bulunmuş. Sonra bülbül gibi yaptığı vakit zannedersin ki kanarya ötüyor.
Keman.
Kemanla yapardı.
Evet.
Hiç kimse yapamaz öyle. Çokları taklit yaparlar onun gibi ama onun gibi yapan olmadı. Görmedim ben hiç.
Evet.
Bülbül zannedersin. Yani kemanı görmezse bülbül ötüyor zannedersin.
Bir şarkınızı sizin sesinizden E, dinleyelim. Önce güftesini söyler misiniz?
Muhayyer makamında ağır aksak usulünde. Güftesi Foçalı Ali Bezmi, Ali Bezmi Bey'in. Foça'da mektep öğretmeniydi bu. Mektepte öğretmendi.
Evet.
O verdi bana güftesini. Onu besteledim. Daha çok var ya. Yalnız şimdi okuyacağım eserin güftesi bu. Buldu gönlüm bir teselli, vade aldandıkça ben. Ağlatıldım, inletildim, yaktılar yandıkça ben. Can evimden incitildim, hasmı dost sandıkça ben. Ağlatıldım, inletildim, yaktılar yandıkça ben. Buldu gönlüm bir teselli, vade aldandıkça ben. Ağlatıldım, inletildim, yaktılar.
Buldu gönlüm bir teselli, vade aldandıkça ben ağlatıldım, inletildim, yaktılar yandıkça ben. Ağlatıldım, inletildim, Yaktılar yandıkça ben. Can evimden incitildim, hasmı dost sandıkça ben. Ağlatıldım, inletildim, yaktılar yandıkça ben. Ağlatıldım, inletildim, yaktılar yandıkça ben.